Geçmiş olsun komiserim.
Geçmiş olsun komiserim.
Eyvallah, kolay gelsin. Size de iş çıkarttık.
Odunu vermeye mi geldin abi?
<laughs> Yok, laflayacağım biraz.
Buyur abi.
Hı, eyvallah. Mehmet abi, hadi sen gidip bir çay iç.
Abi.
Olmaz bir şey, hadi.
Oh be Devrem. Sıkıldım burada şeytan gibi tek başıma oturmaktan. İyi ki geldin.
Devrem deyip durma.
Ne?
Ya da fark etmez. Ne dersen de. <laughs> Rahat mısın? Ha? Seni almak istiyorlar.
Hadi ya.
Ciddiyim.
Verme Devrem.
Haberin yokmuş gibi davranma. Kimin kiralığı olacaksın Cevher? Sırada kim var?
Bilmiyorum Mesut.
Bırak artık yalan söylemeyi. Bir bildiğin olmasa sen böyle rahat oturmazsın.
Hadi ya. Oturmam mı? Bir bok bildiğin yok. Ben 12 sene kıçımın üstüne oturdum. Bir düşün. 12 saat duvarların arkasında kaldığını düşün. Ben kaldım. 12 sene. Sana oyun gibi geliyor değil mi Devrem? Ben yaşadım ulan. Ben hapisliği yaşadım. Rahat mı geldim şimdi gözüne? He? Umurumda değil mi oradan bakınca? Değil lan. Değil. Aferin. Tanımışsın beni. Hiçbiriniz umurumda değil. Bundan sonra ne polisiniz korkutur beni, ne silahınız, ne cezaeviniz. Ne de ölümünüz lan!
<laughs> Yazık sana Devrem.
Hadi ya. Neden?
Kaybedecek hiçbir şeyin kalmamış. Sıfırsın. Sıfır. İnsan bu hale düşmemeli. İnsan ölene kadar iyi kötü insan olmalı. Böyle senin gibi durduğu yerde yok olmamalı. Sıfır olmamalı. Öyle değil mi? Devrem! <laughs>
Aa, sen kimsin?
Tanışma işini sonraya bırakalım. Bol bol vaktimiz olacak.
Ah, yapma ya.
Şu kadarını bilsen yeter. Ben senin buradan çıkış biletinim.
Of. Çok etkilendim be. Film gibi konuştun ha. İnsanın ayakları uyuşuyor biliyor musun? Kimsin dedim lan. Oyun oynama.
Sık dişini bekle. Seni buradan çıkaracağım.
Neden?
Dişini bekle. Seni buradan çıkaracağım.
Neden?
Onda konuşacağız. Çok işimiz var seninle.
Nasıl inanayım sana?
İstersen inanma. Sen bilirsin.